İnternet üzerinden satıyor. Kooperatifte en çok satılan ürünlerin başında da bağ yaprağı geliyor.
Kadınlar bir araya gelerek kooperatif kurdu. Ürettikleri tarımsal ürünleri erzak ismiyle satmaya başladı. Tarımsal işçiliği de imece usulü yapan kadınlar tarım sezonunu Tokat bağ yaprağıyla açtı. Tokat'ta Kadının Gücü Tokat'ın Gücü projesi hayata geçirildi. Şehrin gıda ürünleri sanal ortama taşınarak yurt içi pazarında satılıyor. Erzak adını verdikleri kooperatiflerinde en çok satılan ürünlerin başında bağ yaprağı geliyor.
Eskiden ne internet vardı ne bir şey vardı. Yiyecekleri kadar iki bidon basıyorlardı. Diğerler hep bağımızda bekliyordu. Ama şimdi internet çıktı. Yapraklarımız da değerlendi. Alım gücümüze de oldu. Güzel gidiyor şu anda. Elhamdülillah, çok şükür.
Kadınlar sabah erken saatte bağlarına giderek yaprak kırımı yapıyor. Toplanan yapraklar kooperatif çatısı altında internetten satılıyor.